Yemekleri.
Değerli Ticaret Odası Meclis Başkanımız, Ticaret Odası Genel Sekreterimiz, öncelikle basın mensupları arkadaşlar hoş geldiniz. Geçtiğimiz Perşembe günü Ticaret Odamızla birlikte Tavşanlı Balıkesir yol güzergahındaki son çalışmaları değerlendirmek için bölgeye gittik. Yol çalışmalarını yerinde inceledik. Bu dönemde Dursunbey Belediye Başkanımız Sayın Ramazan Bahçıvan ve ilçe başkanımız İbrahim Tuzcu ile beraber ortaklaşa bir program yaptık. Tabii bu programda hemşehrimiz olan Eşref Uslu bize yol gösterdi ve bizim yanımızda oldu. Tabii kendilerine çok teşekkür ediyoruz. Şimdi Ticaret Odası'yla birlikte milletvekilimiz Mehmet Demir'le beraber iyi bir sinerji oluşturduk. Bu sinerjiyi sahaya yansıtabilmek amacıyla olayları yerinde görmeye ve yerinde tespitleri ve yapılabilirliği neyse onu yapmak için alana gittik. Sağ olsun İlhami abi burada yükün çoğunu o çekti. Senelerden beri bu projenin üzerinde çok duruyor ve inanın hemhal oluyor. Öncelikle ona da teşekkür ediyorum bizlere bu vesile kıldığı için. Şu anda Tavşanlı Dursunbey arasında yaklaşık bir 10 kilometrelik bir alanda çalışma kalmış. Yolun tamamlanması yani bitmek üzere. Tabii Dursunbey, Kepsut, Balıkesir arasında da yaklaşık 7-8 kilometrelik bir alan kalmış. Buralar şu anda bitmek üzere. Tabii biz buraya gitmemizdeki amacımız uzun sürelere saridir. Bu çalışmalar, yol çalışmaları devam ediyor. Burada tabii Balıkesir bölgesi, Kütahya bölgesi, biz bunu bırakıp hep beraber ortaklaşa bu yolu nasıl hızlandırılarak açabiliriz onun derdindeyiz şu anda. Onun için sahada gittik ve gördük. Çalışmalar hızlı bir şekilde devam ediyor. Bölgesel yerlerde çalışmalar devam ediyor. Tabii buradaki viyadüklerin biraz zamanı var ama tahmin ederim ki bu sene sonuna kadar tabii devletten ayrılan bir bütçe var. Biz bu bütçenin biraz daha arttırabilirliğini milletvekilimiz sayesinde biraz daha arttırmanın amacıyla gittik. Tabii onlar da bizim yanımıza bir ziyarete bulunacaklar. Biz de onları Tavşanlı'mıza davet ettik. Dursunbey Belediye'mizi, Belediye Başkanı'nı ve Kepsut Belediye Başkanı'nı Eşref Uslu'yla beraber, tabii Eşref Uslu da Büyükşehir Belediyesi Meclis Üyesi hemşehrimiz. Yani bir sinerji yakalandı şu anda. Daha önceden bu tür projeler tabii İlhami abi daha çok bu olaylara vakıf olmadığını ve Dursunbey Belediye Başkanı'ndan bizden o tarafa bir talepte bulunup gidildiğinde çok mutlu olduklarını biz gördük. Kendilerine tekrar teşekkür ediyorum. Bu süre zarfı içerisinde biz de Kütahya'daki Kütahya milletvekilleri olarak bu yolun tamamlanması için elimizden gelenin maksimum seviyede gayretini milletvekilimizle beraber sağlayacağız. Sağlamaya gayret edeceğiz.
İlham abi.
Kaya İnşaat'ın sorumlu olduğu bölge.
Yani çok az bir işte o viyadükte o coğrafi yapıdan dolayı bir şey var. Kottan dolayı. O dengeyi kurulduğu zaman viyadük biraz daha bizim işi uzatabilir. Yani diğer yerlerdeki çalışmalar şu anda devam ediyor zaten. Bazı yerlerde tek şeride düşüyor yol. Yani normalde duble yollarda gidip geliniyor. Dursunbey girişinde o size dediğimiz bölgede sadece bir yol çalışmaları şu an devam ediyor. İş makineleri devam ediyor orada. Orada bir 3 kilometrelik alanda şey var. Tek şeride gidiş gelişe düşüyor. Başka bir problem yok yolda.
Değerli basın mensubu arkadaşlarım, Perşembe günü AK Parti İlçe Başkanımız Sayın Nimet Özer ve Leblebiciler Odası Başkanımız İsmail Şen kardeşimizle Balıkesir Kütahya Devlet Yolumuzun yerinde tespiti noktasında bir çalışmamız söz konusu oldu. Gerek Dursunbey Belediye Başkanımız gerek Kepsut Belediye Başkanımız bizleri makamlarında ağırladılar. Konuyla alakalı birebir sohbetlerimiz oldu. Malumunuz üzere bu yol devlet yolu projesi 1975 yılında başlamış, 2025 yılında sirayet eden bir çalışmadan bahsediyoruz. Kütahya Balıkesir iki komşu il arasında o yol olması hasebiyle şu ana kadar bu yolun maalesef hizmet verememiş olması da nereden baktığınıza bağlı, o da bir sıkıntı. Ama gelinen noktada yolumuzun %98 seviyesine geldiğini ve çalışan 3 firmamızın gayretli bir şekilde yolla alakalı süreci en kısa zaman dilimi bitirme noktasındaki gayretlerini yerinde gördük. Tabii bu arada yapılması gereken bu yol firmalarımıza ek ödeneklerle onların desteklenmesi ve bu çalışmaların hız kazanması noktasındaydı. Bunu da ilçe başkanımız ve bölge milletvekillerimiz, yerel yöneticilerimizin inisiyatif aldığını ve bu noktada da gerekli olan çalışmaları bakanlık düzeyinde yapıp bu yolun inşallah en kısa sürede, yani 2026 muhtemelen diye düşünüyoruz, hizmete açılacağını öngörülüyor. Şimdi bu yol nelere bize kolaylık sağlayacak? Birincisi Türkiye'mizin bu basından da yani tarihte de belirtilen İpek Yolu, Tarihi İpek Yolu projesinin en önemli bir ayağını teşkil ediyor bu yolumuz. Bununla beraber tabii ki hem turizm hem sanayide beklenmiş olduğumuz ulaşım, ekonomik anlamda vereceği katkılar, bunlar bu bölgemize ve ülkemize çok katma değeri yüksek sebepleri ve sonuçlara yol açacağını düşünüyoruz. Yani olmazsa olmaz dediğimiz bir yol projesi, Bu dilimde de bu noktaya gelmesi de çok sevindirici. Bu konuyu sizlerle paylaşmanın da vermiş olduğu heyecanı yaşıyoruz. Zannediyorum ki bu çalışmanın sonunda medeniyetin, işte ekonominin, ne bileyim işte ticaretin, işte turizmin değer kazandığı olumlu şeyleri görünce de bu işle alakalı güzel bir sonuca geldiğimizi belirtmek isterim. Bu konuda destekleriniz için de size teşekkür ederim. Sağ olun.